Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda YouTube'da yayınlamış olduğumuz arıza videolarından yorum yapan Ömer Ceylan abimizin televizyonunu aldık. Bunu tamir edeceğiz. Gördüğünüz gibi ekranı beyaz, mavi gösteriyor. Bu arızayı önceki videolarımızda da gösterdiğimiz gibi LED'lerden kapağını sökelim. Televizyonumuz modeli 49 inç 124 ekran bir televizyon. Grundig'in. Arkasını çevirelim. Kapağını sökme işlemiyle başlayalım. Evet, ustamız kapağını söküyor. Bu şekilde. Evet, vida yerleri belli. Modelini tam söyleyeyim size. 49 CLX 7745'miş modeli. Evet, TV'mizin kapağını çıkardık. Gördüğünüz gibi şu bölme var. Bu bölmeyi de şu vidalardan söküp ayırmamız gerekiyor. Şu filmi dikkatli bir şekilde ayıracağız. Bu vidaları da söküp tekrar videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu plastiği çıkarıyorum. Bu şekilde alıyorum. Bu Wi-Fi alıcı var. Bununla beraber soketlerini şuradan çıkartıyorsunuz. Şu şekilde alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi film kalıyor. Evet arkadaşlar, televizyonu ön yüzü öne gelecek şekilde yatırdım. Burada kapağını açtık ve burada tırnaklar var. Şu şekilde. Şöyle tırnakları var. Fazla zorlamadan çıkartıyoruz ki ekrana zarar vermeyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi plastiğini çıkardım şu şekilde. Bunu alıyorum. Televizyonun ekranı şu şekilde kalıyor. Şurada filmler var. Bunları hafifçe fazla zarar dokunmadan yavaşça alıyoruz arkadaşlar ekranı. Evet, ekranımızı aldık. Güzel bir yere koyduk. Ondan sonra bu plastikler var. Burada plastikler var. Bu tırnaklardan çıkarıyoruz. Bu tırnakları yavaş yavaş çıkartalım ki kırılmasın. Tekrar takarken yatağına rahat bir şekilde otursun. Öncelikle şurada vidalar var. Bu vidaları çıkartmamız gerekiyor. Şöyle. Tırnaklar burada da var. Bunu da sökeyim ben. Evet, plastiğimi de çıkardım bu şekilde. Plastiğimizi de şu şekilde tırnaklarından ayırdık. Bunu da güzel bir yere koyalım.
Evet, bu yansıtıcılar kaldı. Bu yansıtıcıları da şu şekilde alıp gördüğünüz gibi ledler ortaya çıkıyor. Bunu güzel bir şekilde alalım. Dik bir şekilde koyarsanız zarar görmez. Gördüğünüz gibi burada ekran yansıtıcılarının hem kağıt tutan şeyler var, tırnaklar, hem de ekran yansıtıcının aşağı eğilmemesi için, yansıtıcıların düzgün yansıtması için bunları sökmemiz lazım. Bunlar şuradan tırnaklı, şu şekilde asılıp şöyle tırnağınızla şöyle bastırırsanız çıkar. Kırmayın ki bunları kolayca takabilirsiniz. Evet, bunları çıkardım kırmadan. Evet, ledleri değiştirmeden bir çalıştıralım dedik. Gördüğünüz gibi ışıklarımız mor bir şekilde yanıyor. Ekrana mavi bir şekilde yansıyor. Bu ledlerin kısa devre yaptığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Bu da görüntüye kötü bir şekilde yansıyor mavi olarak. Biz bu ledlerin hepsini değiştireceğiz. Ondan sonra yeni halinde tabii ki videosunu çekeceğim. Evet, ledlerimizi değiştirdik. Güzel bir şekilde. Bak, gördüğünüz gibi bütün ledlerimizi değiştirdim. Hepsi beyaza döndü. Tırnaklarını da taktım güzel şekilde. Şimdi yansıtıcıları takacağız. Sonra ekran takacağız. Tekrar yayında ben size gösteririm. Yansıtıcıları ters bir şekilde takmayın. Ekrana görüntüyü ters şey alırsınız. Böyle bulanık bulanık alırsınız. Ekran takarken de dikkatli takın ki bir zarar görmesin filmleri. Evet, led ışıklarımızı değiştirdik ve mavi görüntü gitti. Tertemiz bir görüntü geldi. Bakın. Bu şekilde. Aslında ledlerin tamiri aslında çok zor değil ama gıcık bir iş olduğu için yani siz oynamasanız daha iyi olur. O yüzden yani bilen birine yaptırsanız daha iyi olur. Çünkü 300-500 liradan kaçacağım diye televizyon ekrana zarar vermeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.